Ne yaptın? Bana bak. Sakın bir daha eşeğim deme ha. Yoksa seni eskiciye veririm.
Eskici kim?
Ya işte senin gibi yaramaz çocuklara veririz. Yerine böyle mandal, kova falan öyle şeyler alırız.
Ben almıyor muyuz eskiciden?
Hayır. Hazır seni verip kurtulmuşken niye bir daha geri alalım he?
Kadriye. Ne yapıyorsun sen kızım? El kadar Sabiye niye eziyet edin? Sende hiç merhamet yok mu?
Hala, aşk olsun bak kalbimi kırayım. Ya bir daha işemesin şey olmasın diye ben çişim var mı diye sordum sadece.
Hasbinallah. Kızım şu çocukları rahat bıraksana. Ha? Hadi git sen odana. Canın sıkılıysa git kocana sar. Kuzum ağlama, ağlama. Ben sana şerbet dökeyim mi?
İstemiyorum.
Sen resim mi çiziyorsun? Ne çizdin bakayım?
Bu çit.
Çit.
Fidanlar.
Şu nedir şu? Ha sen bana anlat bakayım. Bunlar kuşa benziyor.